Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Damla.
Ben Defne.
Bugün sizlerle beraber turuncu ve yeşil çekiyoruz. Arkadaşlar bundan önce sarı ve e, kırmızı yapmışsınız. Ona bayağı bir like geldi. Biz de senin ikincisini çekmeye karar verdik. Ama diğerinde A S M R yapmamıştık. Kulaklığımızı aldık ve A S M R bir şekilde dinleyeceğiz.
Hemen içeceklerimizi içiyoruz.
Boğazım. Öyle yapacağım.
Hayır, ağzı bu şöyle tutacağız. <laughs> Ya Damla ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, ilk baş jelibonlarla başlayalım.
Jelibon mu? Hayır, bence bunlar.
Ay, bonibon yanlış söyledim arkadaşlar. Hemen deniyorum. Birkaç tane alayım.
Çok zoruma gitti. Arkadaşlar burada ablam yeşili, ben turuncu.
Ben valla sesi duymuyorum, sadece hoş duruyor diye.
Ne bitmez çikolata yapacağım.
Tamam. Ben tekrar yiyeceğim ya.
Hoşuna gitti değil mi?
Ağzını kapatıp ya normal yiyeceksin. Tamam arkadaşlar, şimdi jelibonlara geçelim.
Bitseydi video kısa olmuş.
Biz o zaman aynı anda atalım, ortamıza doğru gelsin bu da. Üç tane.
Hadi bakalım, ayılık yapanlar yorumlara yazsınlar.
Ve sonunda bitti.
Mümkün değil. Abla bak yeni bir dans buldum. Ya bak şöyle yapalım.
İçeceklerimizi içelim. İç şunu. Onsuz da mı? Sonra arkadaşlar jelibonlara geçeceğiz. Ben bunları çok merak ediyorum ya.
Tamam.
Jelibon. Bu ayıcık olan jelibon.
Beer. Green beer. <laughs> Sanki kişnedi.
Ben yaptım, yedim. Normal bir şekilde yer misin kardeş?
Dişim kesmiyor.
Ben sırf sanırım elmalı şeyler yiyorum da ama sanırım portakallı şeyler. Ya salak mısın ya? Şimdi arkadaşlar şunlar. Bunlar da beans.
Çok hızlı ilerlemiyor muyuz?
Haribo beans.
Baksana videonun dakikasına. Bir de bana diyor ki normal. <laughs> Açıyor ağzını. Bir de bu.
Hmm. Şimdi sen de hanımefendi. Ben arada arkadaşlar karnım çok acıkınca Çinli bir tane kadın var. O A S M R yapıyor. Onu izliyorum. Sonra geçiyor açlığım.
Tamam yapıştım. Güldüm öyle yutmaz.
Tekrar bu ayıcıklar. Sende bundan var mı? Yoktur ki.
Hiç sevmiyorum hepsini.
<laughs> Yedim. Arkadaşlar A S M R'i kesinlikle sevmeyen insana izlemesi. Başta zaten A S M R diye koskoca
Parantez içinde öyle yapacağız ve videonun başında direkt yazacağız. A S M R bir videodur. İste, izlemek istemeyenler izlemesin diye. Biz arkadaşlar baştan uyarıyoruz yani o yüzden. Yani izlersiniz. Sizin kendi düşünceniz.
video uzun olsun diye uğraşıyorum.
<laughs>
Rim papa somebody da. Aynı anda söyle. Ver şunu.
Nasıl ses geliyor çok merak ettim. Ay ses geldi.
Tekrar içeceklerden içiyoruz.
Bir şey deneyeceğim. Tutsana şu mikrofonu. Manasını bilmiyorum.
Ama yapıyorlar öyle. Hayır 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 hayır.
Niye öyle bakıyorsun?
Şimdi arkadaşlar lollipop.
Arkadaşlar geçenlerde dur bir saniye. Geçenlerde bir videosu. Şimdi <laughs> şimdi çocuk <laughs> yapmıyorum. Şimdi çocuk çay içiyor, tamam mı? Çayın sonunda böyle ses çıkardım. Şöyle.
Sonra babası içiyor.
Hani bir şey istersen yaparsın ya. Sonra abisi çay içiyor. Sonunda böyle yapmıyor. Çocuk onun, onun yerini yapıyor. Çok komik. Videoyu bulabilirsem şey açıklama kısmına linkini bırakırım. Çok komik.
Şimdi arkadaşlar lollipop time, lollipop time.
Abla bak bak.
Dur bak ilk ben yapayım, beni çek. Ay şey tut. Evet arkadaşlar şimdi açıyorum. Görüyor açık değil. Ay.
<laughs> Bir şey.
Arkadaşlar siz de hiç öyle yapıyor musunuz? Ben bir şey koyuyorum sonra tekrar açmaya çalışıyorum.
Acaba bunda nasıl ses çıkacak? Şöyle.
Lanet olsun dostum.
Şöyle yalıyormuşuz ya.
Bu video giderse ama çok kötü çıkarsa ne yapacağız? Kendimiz yemiş olacağız.
Öf hadi. Bir açamadın ha.
Sen oradan makasla açarsın artık. <laughs> Yeşil. Mavili karpuzlu.
Demedim. Arkadaşlar ablamın dışı yeşildi. Demek ki bir, e, yeşil çıktı.
Oh!
Demek ki <laughs> benimki de turuncu çıkacak. Doğru değil baba.
Şöyle koyayım.
Ben de.
Rimpapa rambasita, rampata rambasita. Haydi. Bir güneşin taşı. Oradan makas alalım. Rimpata sambasita. Tamam biz bu video çok mu saçma? Oraları keseyim ben. Şöyle.
Bu ne? Pembe çıktı.
Turuncu gözüküyor ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar turuncu çıktı. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi turuncu çıktı.
Benimki de yeşil çıktı. Hemen ben yiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şey çıktı. Belki bu farklı bir renk.
Hayır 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 hayır.
Belki bu turuncu çıkar. Aa, bu turuncu çıktı.
Hayır Damla açma. Bu kim, bunu kim yiyecek?
Bu turuncu çıktı. Ama biz videoda ne dedik? Aptal.
Çabuk alarm alarm alarm.
Arkadaşlar biz hallettik. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar maviden biraz turuncu çıktı. Bir anormalliğin içindeyiz.
Efendim?
Ah. Ben hemen yapayım şöyle. Kola tadı var. Arkadaşlar bu arada ben hiç e, dondurmaları vesaire şey e, ne yapıp şöyle yemem. Bu ne ya? Şöyle yiyeceksin. Psikopattır ya bu böyle.
Hadi getir.
İğrenç abla. O benim, koyun.
Hı hı.
Ben yapabilirim. Ya iğrençsin, benim de o. Arkadaşlar bu arada bir saniye bir saniye.
Bu kadardı arkadaşlar
Arkadaşlar burada biz kardeşiz, bu yüzden yapabiliriz.
Lollipop'unu bırak çocuk. İç şunu son defa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup
like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bu videoya on like gelirse bu serinin
Devam. Hangi renk olsun diyen istiyorsanız aşağıya yazmayı bırak yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Yazmayı,
Bye.